Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi kavram eşleştirmesi yaptığımdan dolayı belki anlaşılır olmaz diye e, ufaktan bir anlatım da yapmak istedim. Şöyle başlayalım. İsmailiye mezhebinden bahsediyor. Diyor ki batın yazmış karşısına. Neden? Bu mezhep e, Nasların bir batıni bir de e, zahiri manası olduğunu kabul ediyor. Tevil metodunda çok aşırıya kaçarak batıni manayı ortaya koymaya başlamışlar. Bundan dolayı bir süre Batıniye ismiyle de anılmış bu mezhep. Görünürdeki anlam zahiri, onun ötesinde asıl anlamsa batinidir diyorlar. Yani aslında bu bakımdan e, batın daima zahirinde üstündedir. Yani en önemlisi batıni manadır diyorlar. Şimdi İmamiye'nin karşısına da on iki imam yazmışım. E, bunun nedeni de Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali ve sırasıyla onun iki oğlu ile torunlarını Allah'ın emri, peygamberin tayini ve vasiyetiyle meşru imam kabul eden ve böylece on iki imama inanmayı dinin <clears throat> aslına dair bir rükün olarak gören mezheptir. Yani aslında Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ali, ondan sonraki iki çocuğu, onun torunları e, ve gelen e, toplamda on iki imamdan bahsediliyor. Eğer on iki imamı olan e, işte inançtan bahsediyorsa aklımıza direkt İmamiye gelecek. Zaten İmamiye imam direkt anlaşılıyor yani. Nusayrilik deyince karşısına sır yazmışım. Neden? Bununla alakalı bir post paylaşmıştım zaten ama bir hatırlayalım. Nusayrilik de şöyle bir inanç vardı. Hazreti Ali zahirde imam ama batında da ilahtır diyorlardı. Hatta şehadetleri de A M S'ydi. Yani Ali Muhammed Selman'dı. Burada sırdan kasıt da onlara göre mezhebin sırları asla ve asla ifşa edilemezdi. Hatta bu nedenle kadınlara güvenmeyip kadınlara asla sır da vermiyorlardı. O yüzden sırdan bahsediyorsa, A M S'den bahsediyorsa direkt aklımıza Nusayrilik gelecek. Peki Dürziliğin, Dürziliğin karşısında tekammus ve hudut demişim. Şimdi Dürzilik neydi? Fatımi halifelerinden Hakim bin Emrillah döneminde onun ilah olduğunu, bütün dinlerin geçerliliğini yitirdiğini ileri süren aşırı gulat bir fırkaydı. Şimdi burada tekammus dediği şey gömlek değiştirmek anlamına geliyor. Aslında bunlar cesetlerin birer gömlekten ibaret olduğunu ve bu dürziliğe inanan ve hakikate inanıp ona göre yaşayan insanların her seferinde yeniden doğacağını, gömlek değiştirir gibi ceset değiştireceğine inanıyorlar. Hatta bu ceset değiştirme olayında da kadınlar kadın olarak, erkekler de erkek olarak ceset değiştiriyor. Bir de diyorlar ki tekamüs nebi ve mürseller için de geçerli. Mesela Hakimin Emrillah devrindeki Hamza bin Ali, Hazreti Muhammed devrinde Selman-ı Farisi'ydi diyorlar. Yani o dönemdeki adam aslında o e, Selman-ı Farisi aslında Hamza bin Ali. İkisi aynı kişidir diyorlar.
Şimdi başka e, Babiliğe geldik. Babilik kapıdan geliyordu. Bab kapı demek. Babilik, Bahailik İran'da Mirza Hüseyin Ali tarafından kuruluyordu. İslam kültürüne dayanıyor fakat İslam'dan çıkmış bir mezhep. Yani İslam dairesinden çıkmış görüşleri açısından. Şimdi karşısına on dokuz yazmışım, neden? E, Babilik'te on dokuz sayısı mukaddes, yani kutsal bir rakam. E, kutsal bir e, sayı diyeyim, rakam olmaz artık. Her şey buna dayalı. Mesela yıllar on dokuz ay, aylar on dokuz gün. E, ve her babi her on dokuz gün sonunda bir bardak su ile de olsa on dokuz babiye ikramda bulunmak zorunda. Yani ben on dokuz rakamıyla alakalı herhangi bir şey görürsem direkt Babiliğe gideceğim. on dokuz kapı gibi aklınızda kalabilir. Bab kapı çünkü. Kadiyaniliğe gelirsem muhaddes kavramıyla açıklamış. Şimdi bakalım neymiş? Öncelikle Kadiyanilik Mirza Gulam Ahmet tarafından kıyametle ilgili haberlere dayanan bir mezhep. İslam'ı güncellemek için gönderildiğini iddia ediyor. Hatta kendisine peygamberlik iddia etti fakat e, bununla ilgili e, bazı şeyler oldu. Hani görüş farklılıkları oldu. Bundan dolayı kendisi diyor ki yeni bir kitap getiren kişi anlamında bir peygamber değilim diyor. Nübüvvetin Allah'ın has ve seçilmiş kulu manasına geldiğini, ayrıca Allah tarafından kendisine haberler ilham edildiği açısından da muhaddes olduğunu ifade ediyor. Şimdi muhaddes ne demekmiş o zaman? Allah'tan haber alan demekmiş. Kadiyanilik'te Mirza Gulam Ahmet diyor ki ben Allah'tan bazı haberler alıyorum diyor. Bundan dolayı ben de muhaddesim diyor. Buradan aklımıza gelsin. Muhaddes de hadiseden, hadise olay demek ya Arapçada. Oradan aklınıza gelebilir muhaddes. Haber, olay aktarılıyor gibisinden. Peki geldik Vehhabiliğe. Vehhabiliğin karşısına tevessül yazmışım ama bu Vehhabilerin tevessülü kabul ettiği anlamında değil. Aksine buna karşı çıktıkları için. Bakalım Muhammed bin Ebu Abdülvehhab e, bu dini siyasi akımı ortaya çıkıyor, çıkarıyor. Hatta bu Hanbeli mezhebine e, pardon bunlar dayanmıyordu. Selefiler dayanıyordu, karıştırmayayım. Şimdi bazı şahsiyetleri aracı kılma manasına gelen tevessülü diyor. İbn Abdülvehhab cahiliye müşriklerinin putları aracı kılmasına benzeterek şirk tehlikesine dikkat çekmiştir. Bundan dolayı türbe ve mezar ziyaretlerinde yapılan dua ve niyazlarda ölmüş bir şahsı şefaatçi veya aracı kılma ihtimali bulunduğundan kabrin başına namaz kılmayı ve dua etmeyi de şirk kapsamında değerlendirmiştir. O dönemde hatta pek çok türbe ve mezarı deşmişler. İçini dışına çıkarmışlar yani. Mezar kazıcı diye de sanırım şeyleri vardı, lakapları vardı. Buradan aklınıza gelebilir. Yani bunlar tevessülü, e, tevessül de ittisal, ulaşmak anlamına geliyor ya, oradan aklınıza gelebilir. E, birini aracı kılmak.
E, aracılık ya da işte anlamına geliyor. Oradan aklınıza gelebilir. Şimdi mutez e, yok. Mürciye'ye gelirsek şüpheciler erteleyenler demiş. Burada da özellikle büyük günah meselesinde e, mürciyenin ya ben bilmiyorum, biz bilmiyoruz, işte bunu Allah'a hava, ahirete havale ediyoruz demelerinden dolayı olayı ahirete havale etmeleri, ertelemeleri ve bu konuya şüpheci yaklaşmalarından dolayı bu ismi almışlar. O yüzden şüphecilik, erteleme vesaire diyorsa mürciye aklımıza gelecek. Peki Mutezile'de beş esas demişim. Bunlar nelerde? Tevhid, adalet, el menzile beynel menzileteyn, el vad vel vaid, el emru bil maruf ve nehyanil münker. Bunları tek tek açıklamamı isterseniz de ayrıca yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah o şekilde güzel oluyorsa böyle bu şekilde devam edebilirim. Selefiye'ye gelecek olursam yorum yapmamak demişim karşısına. Bakalım. İtikadi konularda Kur'an ve sünnetin lafzına bağlı olan ve tevili kabul etmeyen bir ekoldür. Şimdi tevilden kasıt ne burada? Yorum yapmak. Tevili ama onlar kabul etmiyor. Diyorlar ki naslarda yer alan müteşabih konularda takınılacak tavır Allah'ı cisim gibi gösterecek tasvirlerden uzak durmak. Mesela Allah'ın eli diyorlar ya, aslında orada rahmetin, merhametinden bahsediyor. Herhangi bir şekilde bu konuda her, şey yapamam ben diyor. Hani e, tevil yapamam, yorum yapamam. Peygamberin bildirdiği her şey kesinlikle doğrudur. Teslimiyetle tasdik ederim. Kavranması zor olan meselelerde aciziyet ve eksikliği kabul ederim. E, ve manalar anlaşılmayan lafızlar üzerinde de yorum yapmam diyorlar. E, bununla ilgili araştırmaya bile girişmem diyorlar. Ve bilen kimselerin rehberliğine de güvenirim diyorlar. Selefilikte de böyle bir şey var. Yani bilenin, e, alimlerin bilgisine güveniliyor ve herhangi bir şekilde müteşabih ayetlerde bile herhangi bir tevil yani yorum yapılmıyor arkadaşlar. E, şu an bu şekilde e, umarım anlaşılır olmuştur anlatımım.